Kitaplarda şunu şu kadar okursan böyle olur, bunu bu kadar okursan şöyle olur denerek tavsiye edilen zikirleri ve sureleri biz de okuyoruz ama istediklerimiz bir türlü gerçekleşmiyor diyenlere Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Hazretlerinin önüne çıkan bir adam şeyen lillah, Allah için bir şey lütfet diyerek yardım istemiş. Hazreti Ali Efendimiz hemen yerden bir avuç kum alarak bir şeyler okumuş ve avucundaki kuma üfleyince kum altına dönüşmüş. Kendisine hayretle bakan adama o bir avuç altını vermiş ve yürümüş. Aradan biraz zaman geçmiş. Aynı adam tekrar karşısına çıkarak yine yardım talebinde bulunmuş. Hazreti Ali Efendimiz yine yerden bir avuç kum alıp aynı şekilde adama altın olarak verince adam, "Ya imam, sizi her defasında zahmete sokuyorum. Siz ne okuduğunuzu söyleseniz de sizi hiç yormasam, ben kendim okusam" deyince Hazret, Sure-i Fatiha okuyorum buyurmuşlar. Adam, "Aa çok kolaymış, ben Fatiha'yı gayet iyi biliyorum" diyerek yerden bir avuç kum alıp okumaya başlamış. Bir Fatiha, iki Fatiha, beş Fatiha, 20 Fatiha. Ne kadar okuduysa da kum aynen olduğu gibi kalmış. Adam sıkışarak, "Ya imam, hani Fatiha ile oluyordu, ben bu kadar Fatiha okudum yine de hiçbir şey olmadı" deyince İmam Ali Efendimiz, "Fatiha okuyunca olur dedim ama okununca olması için Ali ağzı olması lazım" buyurmuşlar. Okunan sûrelerin ve zikirlerin tesirli olması için okuyanın ağzının ve kalbinin temiz olması şarttır. Yapılan zikir ancak zakirle mezkür beraber okurlarsa tesirli olur. Ağzın temiz olması demek helal lokma yemek, dilin yalandan, küfürden, gıybetten, dedikodudan ve malayaniden muhafaza etmektir. Kalbin temiz olması demek, kalbinden kibir, riya, haset, ucup, gadap, hubbi mal, hubbi cah gibi kötü sıfatları çıkarmak için yani tasfiye-i kalp etmektir. Kerametle sihir arasındaki fark şudur. Keramet bir şeyin hakikaten olmasıdır. Sihirde ise öyle görünmesidir. Mesela sihirle kumu altın zannedersin ama aslında altın değildir, kumdur. Keramette ise ne görüyorsan odur.
Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa ile Firavun kıssasındaki sihirbazların sihirleri ile Hz. Musa'nın asasını misal olarak verirlerdi. Meşhur hadisede sihirbazların ipleri, sopaları sihirle yılan olarak görünmüştü. Ama aslında yılan olmamışlardı. Hz. Musa'nın asası ise gerçekten bir ejderha haline gelerek sihirbazların ne kadar ipi, sopası varsa hepsini yutmuştu. Bunu gören sihirbazların hemen iman etmeleri de sihirle mucize arasındaki önemli farkı göstermektedir.